Games'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere bir müjdemiz var. Discord kanalımızı açtık. Discord kanalımızı yoğun ilginizden dolayı, sayfamı gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı Discord kanalını açma kararı verdik. Çünkü arkadaşlar videonun altına yorumlar yazıyor. Bazı arkadaşlara yardımcı olamadık. Çünkü arada kaynayıp gittiler, gözükmedi. Yani gördüğünüz gibi son videolarıma yaptığınız görüntülenme ve yorumlar için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sayfamın sağ üst köşesinde Discord'un linki var. Tıklarsanız eğer oradan Discord kanalıma gelebilirsiniz davetisine. Discord kanalımızda Can'la oluşturduk. Can'a çok teşekkür ederim yardımlarından dolayı. Açıklamalar kısmına Discord'un kısa yolunu da atacağım. Arkadaşlar, burayı bekliyorum. Sohbet yapmak için kanalımızı açtı. Sohbet kanalımız var. Çekiliş kanalımız var. VIP satın alma kanalımız, soru cevap kanallarımız var. Şimdi ben size burayı da anlatayım ki hızlı bir şekilde. Çekilişi daha sonra yapacağız. Kanalımız abone sayısı 5000'e geçtiğinde özel çekiliş yapacağım. Bunun için de YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. 5000'de yaptığım çekilişin aynısını 10.000 olduğunda ve her 5000'de bir tekrarlayacağız bu çekilişi. VIP satın alımında arkadaşlar, yani fiyatı komik olarak öylesine yazdım. VIP satın alan arkadaşlar kanalıma gelip benimle birebir konuşabilecek, haftada bir Mina Games'te YouTube sayfamızda birlikte istediği oyunu oynayacağız. Canlı yayında. Şu da olacak. Sizin seçeceğiniz bir oyun da olabilir. İsterseniz GTA olur, isterseniz Fortnite olur, CSGO olur. Hepsini deneyebiliriz. Discord kanalıma emek harcayan, açmasına emek harcayan Can arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Sizleri de Discord kanalımıza bekliyoruz. Çünkü Birlikte burada daha çok sohbet edip ve birlikte yardımlaşmaya çalışırız. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi 5000 abone olunca özel çekiliş yapacağım. Çekilişi ne olduğunu o zaman karar veririz. Herkese keyifli oyunlar diliyorum arkadaşlar.